Selam arkadaşlar, hepiniz yeni bir videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuzda serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Hesap dizme.
Ailesi oyuna hiç para yatırmasına izin vermeyen takipçimizin hesabını izleyeceğiz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok mutlu olurum. Umarım video çok hoşunuza gider. Şimdi dilerseniz videomuza geçelim. Şöyle bir bakalım arkadaşımız 60 level nelere var. Abi şöyle görmüş olduğunuz gibi hesabı güzelmiş aslında, kuantumları falan varmış. Herhalde bu kardeşimiz kaçak kaçak para yatırmış gene. Yani görmüş olduğunuz gibi hesabı güzel. Şimdi biz de bir şeyler yapacağız. Arkadaşlar bu arada kafadan seçmedim. Bu arkadaşımız çekilişte katıldı. Yani yapacak bir şey yok, zorunlu. Kendi reddetseydi hiç hesabını dizmemiş birini dizecektim. Ama olmadı. Abi benim hesabımı diz dedi. Benim ihtiyacım var dedi. Benim de yapacağım bir şey yok. Neyse bakalım. Şimdi videomuza geçelim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi za yükledik. 5875 za'mız var. Şöyle bir ne alacağız biliyor musunuz? Zula fırsat sandığıyla normal fırsat sandığı arasında kaldım. Ama ben bugünkü videoda Zula fırsat sandığını almak istiyorum. Hadi bakalım. Çünkü hep fırsat sandığı açıyoruz. Şöyle bir açalım bakalım ilk başta. Arkadaşlar videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Sizlerin de hesabımı dizmemi istiyorsanız yapmanız gereken açıklama kısmında ikinci kanalıma abone olup bu kanalıma abone olup beni Instagram'dan takip etmek zorunlu. Hadi bakalım şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar bunlar geldi görmüş olduğunuz gibi. Uğurlu sunucumuz neydi? 44 ve 46. 44'e girdim kasalar bölümünden ilk kasalardan başlayacağım. 500 materyal. Zula kasasını açıyoruz. Bir adet kelebek coin kası desen. Güzel. Bir yıldız kasası. Aa, güzel şeyler verebilirsin. Süper materyal kasası. Coin kasasını açıyoruz. 500 materyal. Platin kasasını açıyoruz. 5000 XP. Abi kasalardan güzel bir şey çıkartmak istiyorum. Lütfen inşallah bunu yapabiliriz. Sizlerden ricam 500.000 Zula parası derken efsane. Arkadaşlar ufak bir aradan sonra devam ediyoruz. Şöyle gözümü kapattım, bir sunucuya gideceğim. Sunucu 33'e. Bakalım kasaların hepsini bitirdim mi? Kasaları bitirmemişim. Kral kasasını diyelim, böyle bir kasaların hepsini bir bitireyim arkadaşlar. Ondan sonra 25.000 XP güzel şeyler yapacağız. Arkadaşlar dün video atamadım, kusura bakmayın. Lütfen herkes videoyu beğenip bildirimleri açarsa çok mutlu olurum. Bildirimleri açmanız çok önemli. Bildirimleri açıp tüm yaparsanız beni cidden çok mutlu edersiniz. Video attığım zaman direkt size bildirim gelir. Ve bu da bizim için güzel olur. 1000 kobaltlı materyal. Şöyle bakalım bakalım, bir sınırsız düşmez mi bize buradan ya? 500.000 XP çıkarttık. Cidden bu güzeldi. Yani şansımız yaver gitti. Ondan sonra kasalardan pek yüzümüz gülmedi. Şimdi bakalım sıra sende kardeşim, 10.000 XP. Kuantumlara geçiyoruz. 44 ile 46'dan birer tane açacağım arkadaşlar. Destelere geldim. Vendetta'yı açıyorum. Ne gelecek bana? Hop. Kırıkkale Vendetta. Güzel şey gelmedi. Cidden ayıp. Süper Vendetta'yı açıyorum. Ne geliyor? Zigana. Zigana yapma bunu. Şöyle AP M4'e Kuantum 2 tane destansı var. Scar ve Chris Vector. Abi oynayabileceğim silahlara çık bak Kuantum. Abi kaç gündür hesap dizmiyorum cidden. Hesap dizme videolarında ben sinirli oluyorum. Neden deyin arkadaşlar. Kuantum çıktı diye seviniyorsunuz. Oynayabileceğiniz silahlara gelmiyor ve bu da beni cidden çok üzüyor.
İki tane efsane ne geliyor? Hop, MPX ve Mehmetçik Truva desen güzel. Vendetta'dan bir tane daha açacağım burada ya. Vendetta'yı açıyorum, ne geliyor? AK-47'ye Vendetta güzel. Sonucu şöyle bir rastgele giriyorum. Ne geldi? Sunucu 53'e girdim. Kasalar bölümüne de destelere tıkladım. Vendetta'yı açtım. Efsane geldi. Bakalım ne geliyor? Zigana. Abi Zigana zaten az önce çıkartmadım mı ben ya? Ne yapıyorsun sen Zula? Kendine gel. Kendine gel aslan parçası. Glock 17. Süper Vendetta'yı açtık. Ne geldi? XM8 Vendetta. Süper Vendetta'yı bir de açtık. İki tane açıyorum. Hop. Lugar ve G36. Tamamdır. Şimdi sıra sende, Vendetta'yı açtım. İki efsane geldi. Hadi bakalım güzel şeyler çıkacak mı? Ah be. Arkadaşlar gözüm kapalı bir yer seçeceğim. Nereye geldi? Sunucu 46 geldi lan şansa. Birer birer açacağım o zaman. Peş peş açarsam kaybederiz. P90'a Quantum. P90'ı sınırsızdı. Bak güzel oldu P90'a bir bakalım. Nerede P90? Baksana P90 10 numara olacak böyle. Of be, cidden güzel oldu. Şimdi başka bir şeye giriyorum. Sunucu 31'e gireceğim. En uğurlu sunucuya. Destelere tıkladım. Ne geldi destansıdan? Hoppa. X C söyleyemedim arkadaşlar. CX4. Rekabette açacağım bir tanesini. Hadi bakalım gir rekabete. Sonra buradan desteler diyelim. Quantum'a tıkladım. Hoppa. Ne açıyorum? Destansı Kriss Vector'a Quantum. Aga yapma ya. Batırdım bizi. Batırdım bizi. Sonuncu da bir 88 açayım. En yüksek sunucuda. Desteler diyorum, açıyorum. Ne geliyor? Ve açtım. Hadi bakalım. Lugar P8. Arkadaşlar cidden hiçbir şey demiyorum. Sadece 500.000 XP çıkarttık. Başka da bir AK'ye güzel bir Quantum P90 da çıkardık. Başka bir şey olmadı. Cidden hesap dizme videolarında gıcık oluyorum. <laughs> Rekabeti bu yüzden seviyorum. Rekabette gene oynayamasam bile, kazanamasam bile bir savaşıyorsun bunca. Bunda o da yok çünkü hakkında ne geliyorsa geliyor. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.